Sizleri otobüsümüzün ön camından sevgi ve saygıyla selamlıyor. Dikili'nin yüzü gülüyor.
11 kıymetli aday adayımız başvurdu. Hepsi birbirinden değerliydi. Hepsi bu göreve layıklar. Yarınlarda mutlaka partimize, kentinize, Dikili'nize önemli katkıları olacak. Biz bir tercih yapmak durumundaydık ve genel kural memnuniyet anketi. İzmir'de memnuniyet anketleri belediye başkanları açısından güç. Çünkü İzmir seçmeninin beklentisi yüksek, notu birazcık kıt. Ancak Dikili memnuniyet anketine baktığımızda bütün ilçeler içinde ilk üçün içinde en yüksek noktada yer alan bir performans gösterdi. Ankete baktık, Dikili'de konuşacak, tartışacak bir şey yok dedik. Üzerinde en kısa konuştuğumuz ilçe Dikili'ydi. İş Büyükşehir Belediye Başkanı'nın belirlenmesine gelince orada Cumhuriyet Halk Partisi profil anketlerinde, profil çalışmalarında ortaya çıkan belediyeciliği bilen, geçmişi başarılı bir isim için çalışmaların sonunda karşınızda Cemil Tugay. 2023'te çok umutluyduk. Büyük bir heyecanımız vardı. Çok inanmıştık ama küçük bir farkla maalesef başaramadık. İnsanlar artık sandığa gitmeyiz. Artık meydanları doldurmayız. Artık ümidimiz kalmadı derken Tayyip Erdoğan da işte büyük kentleri geri alırım, belediyeleri de alırım ve bundan sonra beni kimse durduramaz diyordu. Şimdi 12 yaşında çadır kurduğum kentten ilk şehir dışı mitingi yapmaya geldiğim Dikili'de. Gör bakalım Recep Tayyip Erdoğan, millet teslim oluyor mu olmuyor mu? Ben buradan bütün demokratlara sesleniyorum. Birleşin ve kentlerinizi tek adamdan koruyun. Cumhuriyeti koruyun. İyi insanlara güveniyoruz. Geçtiğimiz seçimde bizimle birlikte Dikili İttifakı'nı kuranlara güveniyoruz. İzmir İttifakı'na güveniyoruz. Türkiye İttifakı'na güveniyoruz.
Alkışlarınızla, çığlıklarınızla, 1 Nisan sabahında yeni rekorlarla Dikili, bu gurur senin.
Büyükşehir için bir şey diyemeyeceğim. Önceki başkan için çok şeyler söyleniyor, duyduk ama bu yeniyi tanımıyorum, bilmiyorum. Ama benim gördüğüm kadarıyla Adil Bey burada çalıştı. Her şey, herkes için her şey söyleniyor. CHP'de en çok yaptığımız şey birbirimizi zaten. CHP'ye yani biz birbirimize yapıyoruz. <laughs> Dışarıdan birinin yapmasına gerek yok bu bölünmeleri. Ama oyların bölüneceği belli. Bizim için yani biz CHP'ye oy veririz. Yani biz partiye oy veriyoruz. CHP'li aday kimse biz ona oy veriyoruz. Aradan onun sıyrılabileceğini de düşünüyorum yani doktorla Adil Bey kapışırken yani oylar bölünecek.
İyi Partili vatandaşlar bu sefer destekler mi, desteklemez mi? Onu da bilemiyoruz. İyi Partili vatandaşlar şey yaparlarsa, desteklerlerse iyi olur. Çünkü bunu bölünmesi, oyların bölünmesi bize göre iyi değil. Öbür tarafa şey yapması, öbür tarafa kaymasını istemiyoruz biz.
Peki, biz üzülüyoruz zaten.
Bizim şimdiki belediye başkanımız çok iyi, çok efendi, çok dürüst bir insan. Ama şeyi bilmiyorum, o İzmir'dekini bilmiyorum. Ben Tunç Soyer'liydim. Artık bilmiyorum, şimdi doğruya doğru. Biz ilk geldik, 5 sene evvel buraya geldik. Her taraf toz, toprak, pislikti. Adam çalıştı şimdi, hakkını yiyemem.
Burada 11 kişi adaydı. 11 kişi işte onu gösterdi parti. Eski, gene eski şey yani belediye başkanı işi düzenlediği gibi götürebilir. Öteki gelip sil baştan başlayacak. O da pek doğru bir iş değil ama gene eski adaylar götürürse daha iyi olur. Ben çekişmeli geçmesini beklemiyorum. Ha gel sağdan soldan yeni gelmiş şeyler vardır, partililer. Onlar belki zorlayabilir ama zannetmiyorum. Burası hep zaten CHP'li.
11 tane mi aday vardı? İçlerinde yine de en doğrusu Adil Bey'di tabii ki. Çevre olarak insanların bir tepkisi var aslında, yok değil. Kızmakla, hayır ben oyumu vermeyeceğim demekle bu işler olmaz. Bu sefer yine sandığa ne kadar yansır? Evet, yüzde olarak bir düşme olur. Çünkü tepkisel çok oy var. Ama biz yüzde olarak yine Adil Başkan'ın kazanacağına inanıyorum ben.